Olimpist. O o o Olimpist. O Olimpist. O o o Olimpist. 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 O o o Olimpist. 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 Olimpist.
Şöyle ne yapalım? Malzeme listemi elime alıyorum. Sizlere güzel bir tatlı yapacağız. Kabaklı sütlü tatlımız var. Bal kabaklı sütlü tatlımız. iki yüz gram bal kabağı, iki adet kivi, iki adet mandalina, bir adet portakal, bir litre süt, iki yüz gram toz şeker, iki yemek kaşığı nişasta ve bir adet de portakalımız var. Bal kabaklı sütlü tatlımız için.
Evet, şimdi şöyle sevgili izleyiciler, ilk önce ne yaptık? Ocağımızın altını yaktık. Şöyle tenceremizi koyduk. Tenceremizi koyduktan sonra şöyle ben kaynar suyumuzdan şöyle çok hafif bir su bardağı kadar suyumuzu içine ilave ediyoruz.
Evet.
Gördüğünüz gibi sevgili izleyicilerimiz. Suyumuzu içine ilave ettikten sonra şimdi güzelce bir şekilde hemen ne yapalım? Şöyle kabağımızı soyalım.
İlk önce şöyle bal kabağımızı iyice bir soyalım. Ondan sonra diğer işlemlere devam edeceğiz. Şöyle yarım kabak, yarım dilim bize kabak yeterli olacaktır. Şöyle gördüğünüz gibi hemen kabuğunu şöyle bir soyduktan sonra şöyle kabuklarını kaldıralım ortadan. Şimdi görüyorsunuz sevgili izleyicilerim, şöyle kabağını soyduk ve ondan sonra kabağımızı şöyle güzelce bir şekilde ince ince doğramamız gerekiyor. Önce ne yapalım? Şöyle dilimlere bölelim. Gördüğünüz gibi. Hemen ondan sonra diğer işlemlerimize geçiş yapacağız. Evet. Şöyle.
Şimdi bal kabağını ve sütlü tatlıları sevenler için de bu çok güzel bir şey olacak.
Evet.
Ben çok merak ediyorum gerçekten nasıl olacağını. Çünkü bal kabağı tatlısını genelde yapıyoruz. Ya fırında yapıyoruz ya tencerede yapıyoruz. Bir şekilde pişiyor evlerimizde. Ama sütle beraber acaba nasıl olacak?
Farklı bir tat, farklı bir lezzet olacak Ayşegül Hanım.
Eminim farklı olacaktır. Bal gibi olacaktır.
Evet. Şöyle sevgili izleyicilerimiz,
Ufak ufak doğruyoruz. Rendelesek nasıl olur usta?
rendelesek de iyi olamazsa ben biraz sütümüzün içinde e, görünmesini istediğim için böyle yaptım.
Hı hı.
Çok fazla erimesini istemediğim için ince ince doğru. İsteyen rendeleyebilir de.
Hı hı.
Şöyle. Zaten çabuk böyle ufak ufak da doğradığınız zaman çabuk da pişirmiş olursunuz.
Evet, zaten hemen yumuşuyor.
Evet. Şöyle devam ediyoruz sevgili izleyicilerimiz. Şimdiden çok güzel bir koku vermeye başladı değil mi Ayşegül Hanım?
Evet, evet.
Hakikaten de çok güzel bir tadı kokusu var.
Benim o güzel kokuya çok ihtiyacım var. Gerçekten öyle.
Evet. E, ne yapacağız?
<laughs>
O kokuyu gidermemek için sevgili izleyicilerimiz kesinlikle vanilya kullanmayacağız. Şöyle. Evet. Görüyorsunuz sevgili izleyicilerimiz, devam ediyoruz. Şöyle kabağımızı doğramaya. Şimdi ilk önce ne yapacağız? Şöyle bir anlatalım. İlk önce sevgili izleyicilerimiz, şimdi suyumuzu koyduk tenceremize. Suyumuz yavaş yavaş kaynıyor. Suyumuz kaynarken kabaklarımızı ufak kuşbaşı şeklinde küçük küçük doğrayacağız. Yani minik minik doğrayacağız. Ve doğradığımız kabaklarımızı tenceremize ilave edeceğiz. Bunları tenceremize ilave ettikten sonra sevgili izleyicilerimiz yavaş yavaş o yumuşayacak, kendini bırakacak. Ve kendini bıraktıktan sonra ne yapacağız? Bu sefer sütümüzü içine ilave edeceğiz. Ve sütümüzü de içine ilave ettikten sonra toz şekerimizi ilave yapacağız. Ve biraz daha kaynayacak. Ve kaynadıktan sonra ona iki yemek kaşığı kadar nişastamızı ilave yapacağız. Açıp ilave edeceğiz. Ve ondan sonra tabaklarımızın altına portakallarımızı güzelce bir şekilde soyup koyacağız. Onun üzerine de gelecek şekilde kiviyle mandalina süsleyeceğiz ve tatlımız hazırlanmış olacak. Şöyle kabaklarımızı hemen hazırladık. Az bir suyla şöyle tenceremize ilave yapıyoruz. Yavaş yavaş kaynasın. Hatta siz daha güzel bir tat, lezzet istiyorsanız şekerinizi ilave yapabilirsiniz.
iki yüz gram kadar da.
Evet.
Şimdi ne yapacağız? Bunun haşlanmasını bekleyeceğiz.
Tabii ki onu haşlamasını bekleyeceğiz Ayşegül Hanım.
Öyle mi? Kapağını kapatalım mı usta?
Kapatalım, daha iyi olur. Daha kısa bir sürede pişmiş olur.
Ondan sonra ne yapacağız?
Ondan sonra şimdi ben de diğer sebzelerimizi hazırlayacağım.
Meyveleri.
Ee, evet, diğer meyvelerimizi hazırlayayım. Ondan sonra tatlımızı tekrardan sevgili izleyicilerimize anlatacağız. Neler yaptığımızı, neler yapacağımızı.
Tamam.
Şöyle hafif.
Kivi kullanıyoruz. Ondan sonra mandalina ve portakal kullanıyoruz.
Evet.
Bal kabaklı sütlü tatlımız için. Bal kabağı da çok şifalı, çok faydalı biliyorsunuz zaten. Hele C vitaminiyle birleşecek, harika olacak.
Evet, şimdi sevgili izleyicilerim biz de ne yapalım? Şöyle meyvelerimizi hazırlayalım. Önce mandalinamızı güzelce bir şekilde şöyle soyalım. Gördüğünüz gibi hemen şöyle soyduktan sonra mandalinamızı şöyle tabağımıza alalım. Şöyle devam ediyoruz. Şöyle güzel bir tatlı hazırlayalım dedim sevgili izleyicilerimize. Siz de yapabilirsiniz farklı bir şekilde.
Bu mandalina herhalde portakalın böyle küçük kardeşi mi oluyor usta?
Amcasının oğlu diyelim.
Amcasının oğlu mu?
Evet.
Çok küçük ya, böyle yoksa hani çocuğu gibi, böyle küçük kardeşi gibi geliyor bana gerçi. Ama tabii mandalina biraz daha böyle hani yumuşak. De baktığınız zaman da vitamin değerleri aynı gerçi. İkisinde de C vitamini var. Şimdi özellikle e, soğuk algınlığı, grip, kas incinmesi, işte kemik ağrımaları, e, ağrıları, kas ağrıları için ne yapacağız? Bol bol mandalina ve portakal tüketeceğiz tabii ki. E, portakalın hele geçenlerde söylemiştim.
Özellikle soğuk havalarda değil mi?
Tabii ki soğuk havalarda özellikle. Gerçi şunu şöyle yapabiliriz aslında. Yani bunun artık e, en azından mandalina ve portakal için bunu söylüyorum. Hani çok da yazı kışı kalmadı, öyle değil mi usta?
Evet.
Yani bunun da zaten hormonlu olmasının da bir şeyi yok. Hemen zaten güzel bir şekilde yetiştirebiliyoruz. Özellikle Akdeniz'de biliyorsunuz e, memleketimiz o yönden her zaman ne diyoruz? Gerçekten bizlere çok avantajlar sağlıyor. Şimdi e, portakal, mandalina özellikle içerdiği C vitamini dedik. Soğuk algınlığına iyi geliyor ve yine kalbi koruyor. Bir de kan pıhtılaşması var ya, biliyorsunuz kan, kanın pıhtılaşmasına da yardımcı olan çok önemli bir lezzet. E, ve kabuklarında...
Pıhtılaştırmayı gideriyor diyelim, değil mi?
Hayır.
Ay, kan pıhtılaşması iyi bir oran değil biliyorsunuz.
Şimdi şöyle bir şey var. E, şimdi e, tabii ki yani aşırısını yapmıyor ama hani kanın sadece şunu söylüyoruz.
Kan pıhtılaşması
Kanın pıhtılaşması noktasında da yardımcı diyelim.
heh, gideriyor yani.
Hayır, gidermiyor usta.
Değil mi?
<laughs>
Kanı pıhtılaştırıyor mu? Ben onu anlamadım. Yani şimdi nokta tam şey yapamadım için.
Bir saniye, kanın pıhtılaşmasını tabii engelliyor. Doğru söyledin usta.
Tamam o zaman ben şey evet, pıhtılaşmasını yapıyorsa o zaman kimse yemez.
Doğru. Evet. Ya biraz işte, biraz doğru işte benim kanım pıhtılaşmış herhalde.
Evet. Şöyle bir alalım, onun kanını da pıhtılaştıralım <laughs> Ayşegül Hanım.
Sulanmaya ihtiyacı var. <laughs> Doğru söylüyorsun usta. Kanın pıhtılaşmasını engelliyor.
Değil mi? Engelliyor, evet.
Doğru söylüyorsun.
Şimdi oldu bak.
Ee, şey vardı biliyor musun? Bizde öyle bir problem vardı. Benim ufaklıkta kan pıhtılaşması derken felaket derecede böyle o kadar korktuk ki artık biz gitmediğimiz doktor kalmadı. Hep böyle kan değerleri kötü çıkıyor. Kan pıhtılaşması çok oluyormuş. En sonunda bir tane kan profesörü bulduk. Gittik, dedi ki bize ne verdi biliyor musun? Dedi o kadar korkmuşsunuz, işte bu kadar böyle durumu vahimleştirmişsiniz. Çocuğa dedi bir kutu aspirin alın, bebe aspirini, onu kullanın dedi. <laughs> Ondan sonra bebe aspirini kullandık. Günde bir tane. Sonra Allah şükürler olsun o e, sorunumuz ortadan kalktı. Ama portakal da bu noktada tabii ki yardımcı olarak böyle e, destekleyici bir gıda.
Evet, özellikle o aspirin e, kalp krizi geçirenler için de kullanılsın diye bir şey var.
Evet, kanı pıhtılaştırsın diye değil mi?
Evet.
Şey pardon, sulandırsın diye.
Sulandırsın diye.
Ben hala iddia ediyorum pıhtılaştırsın diye.
Siz hala iddia etmeye devam edin.
Hala iddia ediyorum.
Biz de şöyle meyvelerimizi soyduk sevgili izleyicilerimiz. Ayşegül Hanım iddialaşmaya devam etsin. O iddia etmeye devam etsin. Çok hafif tekrar şöyle şekerimizi de ilave edelim. Yeterli, şöyle şekerlerimizi koyduk. Kaç tabak yapalım Ayşegül Hanım?
Nasıl bir tabak hazırlayacağız usta?
Şöyle servis tabaklarımızı hazırlayalım. İstersen.
Tamam, iki üç tabak da hazırlayalım usta.
Tamam. Şöyle üç tabak herhalde yeterli.
Yeterli olacaktır bence de.
Merve de herhalde yok bugün.
Merve yok. Merveciğim gitti Şükriye ile beraber işleri varmış.
O zaman İsmail'e büyük bir tabak mı yapalım? Yoksa yeterli herhalde.
Yeterli olacaktır.
Şöyle sevgilicilerimiz dört tane.
Ama İsmail kara sevda çekiyorsa onu bilemem usta. Bol bol yesin tabii ki bal kabağını.
İsmail evet sabahları koşu yapıyor. Çok koşu yaptığı için <laughs> olabilir belki. Şöyle sevgilicilerimiz portakallarımızı güzelce bir şekilde hemen hazırladık. Onu soyduk ve ondan sonra şöyle bir doğrayalım sevgilicilerimiz. Görüyorsunuz portakalımızı şöyle küçük küçük küp şeklinde doğrayalım. Şöyle görüyorsunuz. Hemen şöyle portakalımızı hazırladık. Şöyle kenarda dursun sevgilicilerimiz. Şimdi biz de nişastamızı hazırlayacağız. Şöyle nişastamızı geniş bir tane tabağımızın içine alalım.
Şöyle kabağımızı da arada karıştıralım. Güzel bir şekilde pişsin diye. Evet, kanı pıhtılaştırmıyor portakal. Pıhtılaştırmıyor. Tamam. Anlatırken tabii şimdi böyle bazen ben hala oradayım, hala düşünüyorum.
Sala orada mısın Ayşegül Hanım?
<laughs> Ee, şimdi şöyle bir özelliği de var. Portakal ve özellikle diğer narenciye e, ürünlerini gerçekten birer hayat iksiri olarak da görebiliriz usta. O kadar güzel.
Özellikle portakal kabuğunda kanseri koruyucu bir etki olduğu söylenir ve bu bilimsel olarak araştırılmış, kanıtlanmış, kanser tedavisinde kullanılıyor portakal kabuğu. Bir de cildi güzelleştiriyor.
Koruyucu mu, engelleyici mi Ayşegül Hanım?
Koruyucu, engelleyici, koruyucu hiç fark etmez.
Evet, engelleyici, evet.
Hı hı. Ee, bu şekilde de ne yapıyor? Bizlere tabii ki yine sağlıklı bir şekilde efendim hayat katıyor diyebiliriz. Cildi de güzelleştiriyor. Özellikle sivilce probleminiz varsa ne yapacaksınız? Şöyle kabuğunu alın. Böyle sivilcelerin üzerine böyle sıkın. Onun bir esansı var böyle asit gibi. O biraz yakacak gerçisi ama şöyle on beş yirmi günde hemen, e, olumlu bir sonuç alacaksınız. İnşallah sivilceleri de iyileştirecek. Öyle bir probleminiz varsa giderecektir.
Evet, şimdi nasıl oldu Ayşegül Hanım? Şöyle bir tane bakalım. Kendini bırakmışsa, hafif de yumuşadıysa hazır şu anda gördüğün gibi. Şöyle sevgilicilerimiz görüyorsunuz bal kabağımızdan şöyle bir tane alırsınız. Elinizde hafiften şu anda hazır Ayşegül Hanım.
Hazır mı, pişti mi usta?
Gördüğünüz gibi bir tanesine dokunun. Eğer yumuşamışsa o hazırdır. Hemen ne yapıyorsunuz? Şöyle sütümüzü alıyoruz.
Evet.
Şöyle içine ilave ediyoruz.
İlginç.
Onu güzelce bir şekilde karıştırıyoruz ve ben de şöyle nişastamızda
Tabii sütle beraber kaynaması lazım.
tabii ki sütle beraber biraz kaynayacak.
Şöyle kapatalım o zaman.
Kapağını isterse kapatmayalım. Kapatır mısın?
Hani daha çabuk ısınsın diye biraz kaynasın.
Evet, şöyle nişastamızı da sevgilicilerimiz şöyle iki yemek kaşığı kadar da nişastamızı hemen hazırlayalım. Hop, gördüğünüz gibi nişastamız da hazırlandı sevgilicilerimiz. Önce ne yaptık? Tenceremize kabakları ufak ufak doğradık. Tenceremize suyla beraber kaynattık. Onları iyice bir kaynattıktan sonra sevgili izleyicilerimiz ne yaptık? Bu sefer meyvelerimizi iyice bir soyduk, hazırladık. Portakalımızı soyduk, ufak ufak doğradık, tabaklarımıza koyduk, servis yaptık. Kaç tane tabak yapacaksın? Ona göre bölebiliriz. Siz daha fazla yapıyorsanız fazla yapabilirsiniz. Eğer az kişiyseniz, dört kişiyseniz ona göre bölebilirsiniz. Şimdi biz ne yaptık? Tabaklarımıza portakalımızı böldük sevgili izleyicilerimiz. Onu böldükten sonra kabaklarımızı suyla beraber iyice bir kaynattık, pişti. Ve piştikten sonra ne yapmıştık? Biz şekerimize zaten ilave yapmıştık ve kalan şekerimize tekrar üstüne ilave ettik. Ve ondan sonra bir litre kadar sütümüzü de üzerine ilave ettik. Şöyle sütümüz hemen zaten kaynadı sevgili izleyicilerimiz. O iyice bir kaynadıktan sonra şöyle, evet kaynıyor. Hemen ne yapıyoruz? Şöyle iki yemek kaşığı kadar da nişastamızı içine ilave ediyoruz. Ondan sonra güzelce bir kaynama devam etsin. Şöyle koyu bir kıvam alana kadar. Eğer yeterli gelmezse biraz daha nişasta kullanacağız.
Evet, o zaten ısındıkça, daha çok kaynadıkça ve karıştırdıkça
Evet, ısındıkça o kendini bulması gerekiyor.
tabii daha da koyulaşacak. Başladı bile.
Evet. Şöyle sevgilicilerimiz.
Evet.
Evet, bal kabaklı sütlü tatlımız da şu anda kaynadı hemen hemen hazır bir şekilde. Şöyle iki dakika daha kaynasın.
Çok güzel oldu bence bu.
Yeterli mi Ayşegül Hanım? Kaynadı. Tamam, yeterli çok.
Şöyle bir bakın isterseniz usta.
Tamam. Şöyle bakayım kıvamı. İyi şu anda. Hemen alıyoruz sevgilicilerimiz. Şöyle tatlımızı şöyle yanımıza doğru alalım. Şöyle kaşığımızı çıkaralım. Ve ondan sonra hemen servis tabaklarımıza gördüğünüz gibi şöyle servis yapıyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi sevgilicilerimiz, çok fazla tarçın falan kullanmanıza gerek yok. Çünkü o bal kabağının tat, tadını bozmamak için mutlaka e, siz kullanmayın sevgilicilerimiz. Kesinlikle kullanmanıza gerek yok. O tadı kalsın, şöyle güzel bir lezzet, güzel bir tat. Zaten içinde portakal var, mandalina var ve kivi kullanacağız. Onun için farklı bir şey kullanmanıza da gerek yok. Şöyle gördüğünüz gibi hemen beş tabağımıza hemen hemen anca yetecek gibi görünüyor. Şöyle güzelce bir şekilde dolduruyoruz. Evet. Şöyle sevgilicilerimiz. Ne yapıyoruz? Kabaklarımızı suyla beraber güzelce bir pişiriyoruz ve pişirdikten sonra şöyle şekerimizi ilave yapıyoruz ve sütümüzü, sütümüzü de ilave ettikten sonra iki yemek kaşığı kadar da nişastamızı içine ilave ediyoruz. Ve gördüğünüz gibi şu anda tabaklarımız hazır bir şekilde sevgilicilerimiz. Tabaklarımızı hazırladıktan sonra şimdi de güzel bir süsleme yapmamız gerekiyor. Ama bunu aslında biraz soğuması gerekiyor. Bizim zamanımız fazla olmadığı için biz hemen şöyle güzel bir süsleme yapacağız. Gördüğünüz gibi şöyle bir önce mandalinalarla güzel şöyle bir süsleme yapıyoruz. Şöyle devam ediyoruz süslemeye. Evet. Gördüğünüz gibi sevgili izleyicilerimiz şöyle mandalinamıza hemen şöyle kenarına koyuyoruz. Evet. Şöyle devam edelim. Hem bal kabağı hem mandalina çok da güzel bir renk olmuş oldu sevgili izleyicilerimiz.
Tabii ikisi de aynı turuncu.
Evet, şimdi şöyle kivilerimizi alıyoruz sevgili izleyicilerimiz. Onları da hemen şöyle dilimler halinde doğrayalım. Onu doğradıktan sonra da şöyle tatlımızın kenarına gelecek şekilde şöyle koyuyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi. Evet.
Eldiven biraz zorlaştırıyor işimizi ama şöyle gördüğünüz gibi sevgilicilerimiz, tatlımız ne kadar soğursa o kadar güzel bir şekilde süslemeler yapabilirsiniz. Ama onun için biraz tatlınızın soğuması gerekiyor. Ama biz biliyorsunuz burada sevgilicilerimiz çok fazla zamanımız olmadığı için hemen hazırlayıp şöyle süsleyip size sunmak istiyoruz. Siz de görün diye. Evet, şöyle devam ediyoruz tatlımızı süslemeye. Evet.
Evet, ellerine sağlık usta. Çok güzel görünüyor gerçekten.
Teşekkür ettim Ayşegül Hanım.
Yine bugün döktürdük. Tavuk pirzolalar bir yanda, pilavlar, dönerler, tatlılar. Harika bir menü hazırladık. Hafta sonuna layık. Ondan sonra
Biliyorsun bizim dönerde bir e, yapacağız diye bir sözümüz vardı. İnşallah o da e, ablamız bugün izliyordur.
hı hı.
Gerçi isim şu anda aklımızda değil ama öyle bir sözümüz vardı. Pazartesi ama yoğun istek aldığımız için bugün hazırladık.
Hı hı.
Şimdi sevgilicilerimiz gördüğünüz gibi şu anda hemen hazırladık tatlarımızı da.
Ellerine sağlık usta. Çok güzel oldu.
Teşekkür ettim Ayşegül Hanım.
Şimdi e, çok fazla vaktimiz yok zannedersem. Hepinize hayırlı akşamlar, afiyet olsun efendim.
Evet sevgili izleyicilerimiz, yine güzel bir günün sonuna geldik ama yarın da mutlaka bizi izlemeniz gerekiyor. Bol bol sebzeli yemekler yapacağız, börekler yapacağız. Yarın da pazar buradayız. Her gün biliyorsunuz karşınızdayız. Yarın görüşmek dileğiyle herkese hayırlı akşamlar diyoruz. En güzel günler sizin olsun diliyorum.
Kolay kurulumu, hem elektrikle hem de tüple çalışır olması, multi-cooking sistemiyle iki pişirimi aynı enerjiyle pişirmesi, servis takımlarıyla beklemeden servis yapabilmesi, ısınma, aydınlatma ihtiyaçlarını karşılaması, kolay temizliği için çıkarılabilen pişirme aparatlarıyla Olimpist Komple Mutfak hayatınıza dünyanın kolaylığını sunuyor.